Bir dakika.
Bana gelen bir bilgiyi size sormak isterim. 2010'dan önce sizinle CIA temasa geçmek istedi mi? CIA 2010'dan önce sizinle görüşmek istedi mi?
Şimdi ben onun CIA olduğunu ne bileyim. Bizim tanıdığımız bir abimiz. Yani onu işte yine burada Nevzat Çiçek programında burada deşti o yine. Orada da karıştırdılar işi. Benim üstüme kabak patladı. Yani şöyle bir şey dendi bana. Efendim, biz sana külliyeni geri verelim. Nasıl vereceksiniz? Hükümet veremez diyorum.
Çavuşbaşı.
He, 3000'de Afganistan'da talibi alalım. Yani radikal Taliban'a karşı ılımlı, yani ılımlı derken bizim tasavvufta vur kır yoktur.
Anladım.
Vur kır yok şeklinde bir eğitim verilsin falan falan. Ben dedim bunu ben nasıl yapabilirim? Benim külliyem elimden alınmış, hala da verilmemiş şu an. Ben dedim vakfım kapatılmış, benim bir gücüm yok ki. İşte benim etkimden midir nedir? İşte dediler. Böyle 1-2 milyon dolarlar ayarlanabilir, bura verilebilir. Demek ki altyapıları böyleymiş. Sonra ben onu istişare ettim bazı arkadaşlarla. Baktım orada şey güzel, plan güzel. Benim de en istediğim bir şey. Talebe okutacağız. Güzel Müslüman yetiştireceğiz falan. Hani Taliban'ı falan karşı Afganistan'da da güzel Müslüman yetiştiren tasavvuf ehli. Aslı orasının tasavvuf merkezi. Ama baktım sonra arkası başka bir yere gidecek. Yani işte İngiltere'ye gidelim, Lordlar Kamarası'nda bir konuşma yap. Ya Lordlar Kamarası'nda benim ne işim var hacı abi?
Size mi davet ediyor?
Yani şunu diyor, sen diyor yani İslam'da terör yok, IŞİD'e karşı da çıkınca yani İslam'da terör olmadığının ispatı için çok yani hem sakallı sarıklı, yani CIA değil, benim tanıdığım, bildiğim, babasını tanıdığım Hafız abinin oğlu.
O zaman CIA mi MI6 mi? Yani İngiltere.
Ama bunlar denildi. Ama biz, beni kurtaran nedir biliyor musun?
Saygı Bey.
Sır tutmama. Çok güzel bir şeydir. Hepinize tavsiye ederim.
Peki Sayın Ünlü.
Sır tutmaz mısınız?
Her şeyi konuşun hacı abi.
Sayın Ünlü.
Konuşun, patlayan patlasın. Oradan bir yere çatıyorsa çatsın.
Peki.
Doğruyu konuşun.
Saygı abi izninizle şunu.
Doğru bildiğinizi konuşun. Çünkü içinize attığınız zaman birileri meydana çıkmadığı zaman emellerini kesmezler. Bir daha yatırım yapmak ister, bir daha yatırım. Ama bu sefer bana şu not verildi. Ya bu adamda sır yok, bir şey yok. Ne desek televizyondan dinle. Onun için <laughs> beni şey görmediler, uygun.
Sayın Ünlü.
Ama çok